Heh.
Var başkanım. Her türlü sistemimiz var başkanım.
Çok güzel.
Bunu zaten İstanbul'da yapıyorduk. Kendi kayınpederim işinde yapıyordu.
İşte bak bunlar çok güzel şeyler, çok güzel gelişmeler. Şimdi daha önce ne yazık ki imkansızlıklardan hemşerilerimiz büyük şehirlere göç ediyor. Şimdi geriye geliyorlar ve şehrimizde e, ticaret yapıyorlar. Şehrin insanına hizmet sunuyorlar. Bu çok güzel bir gelişme. Allah razı olsun sizden.
Güzel.
İnşallah bunun devamı da gelecek. Yani burada Ticaret Odası Başkanımızdan da Allah razı olsun.
İnşallah.
Amin.
Yani Kars eski Kars değil. Artık Kars gelişiyor. Daha ticaret merkezi olacak. İnşallah bu Zengezur koridorunun açılımıyla da inşallah Kars önemli, zaten önemli ama daha da önemli olacak.
Evet. İnşallah.
Bunu da e, halkımız farkına varacak tabii. Ama bu geri dönüşüm başlaması bizi memnun ediyor yani.
Aynen.
Değil mi başkanım?
Aynen öyle. Bu üretimi e, şeyde mi yapıyorsunuz? E, İstanbul'da yapılıp burada sistem fabrikanız mı?
Üretim, üret, evet. Zaten zaten tabii ki zaten kayınpederimin kendi iş yeri İstanbul'da üretiminde.
Burası satış mağazası mı olacak? Evet.
Geçtik buraya gönderdik.
Hayır ben
Evet.
Evet, kayınpederim.
Hayır ben
Sağ olun. Ne üretim yapıyor?
İstanbul'da yine devam ettim. Yavru devam ediyordu.
Evet.
Tabii işte istedik buraya gönderdik.
Ama şimdi buraya da bir fabrika var.
Buraya geçtik, buraya inşallah.
Tamam. Yani şimdi güzel, bu iş yerleri güzel de üretime yönelik fabrikaların değil mi başkanım? Burada artması, istihdama katkı sunma
Tabii tabii. Aynen.
İnşallah.
açısından o da önemli.
Kesinlikle bak.
İnşallah yani bu ilk bir adımı attık. Bundan sonrasını inşallah getireceğiz.
Burada tabii ki halkımızın da bize olan desteğiyle inşallah başkanım.
Tabii.
İnşallah.
Valla başkanım öyle bir yatırımcılar geliyor ki geçen de Çinli bir iş adamı gelmişti.
Evet.
Ee, Çinli bir iş adamı gelmişti. Burada madenle ilgili ve güneş enerjisiyle ilgili bir e, şey nedir yatırım yapmayı düşünüyor.
Hmm.
Özellikle maden konusunda ben ismini falan aldım. La dedim ki acaba hani de olur ya bu böyle yani bir şeye mi gel?
Hmm.
Baktım araştırdım. Ee, Çin'in e, zengin ailelerinde büyük şirketlerin sahipleri onlarla şimdi işte onlarla da irtibattayız.
Hmm.
Ya birçok asisten şey söyledim.
Ya şimdi biz Çinli, Çinli Kars'ın farkına varmışsa bizim vatandaşımız da varması lazım.
Heh. He. Aynen öyle. Çok çok çok.
Yani geç kal, özür dilerim, geç kalmamamız lazım.
Başkanım bizim de planlarımız var.
Bakın yarın geç kalabiliriz.
Kardeşimle de o kararı o yüzden aldık.
Biz planlarımız var inşallah, uygulamaya başlayacağız inşallah yavaş yavaş.
Hemen hızlı bir şekilde uygulayalım. Geç kalmayalım.
Tabii tabii. Adım adım ilerleyeceğiz inşallah.
Tabii ki burada da Kars halkının esnaflarımıza sahip çıkması lazım.
Evet.
Evet.
Ee, bugün e, baba ocağına döndü işte. E, Bülbülü altın kafese koymuşlar, illah vatanım demiş.
Allah razı olsun. Evet.
Demek ki sonuçta geleceğimiz yer Kars.
Evet. İkimiz de orada tutunamadık. Sevmedik. Öyle öyle dur.
Burada vatandaşlar e, esnaflara sahip çıkmalı ki biz de bu iş yerlerini geliştirip daha iyi hizmet sunalım.
Başkanım biz ayrıca Telefondayız. Oruç Bak Başkanımızın.
Evet.
Tabii Oruç Bak Başkanımızın tabii büyük şey hayallerden birisi bu. Ee, ya doğuya bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz memleketimize
İnşallah.
Geri dönüşü daha büyük
Allah sizden razı olsun.
Şimdi ben geçen İstanbul'da da söyledim.
var. Başkanım zaten evet.
Başkan da vardı. Burada üniversite, ticaret odası, belediye işte bir araya gelip bir e, öyle bir gün iki günde olmaz bu iş.
Tabii.
Kapsamlı bir çalışma yapmamız lazım. Burada özellikle Bursa'da, Kocaeli'de, İstanbul'da e, faaliyet gösteren iş adamlarımız buraya gelip yatırım yapmalı. Çünkü bazı cazip şeyler var biliyorsunuz. altıncı bölge kapsamı var.
Tabii, tam altıncı bölge kapsam, altıncı bölge.
Bunu, bunu anlatmamız lazım.
Tabii.
Nedir? Bunun bu teşvik. Teşvikte neler var? Teşvikin kapsamı nedir?
Aynen.
Bunları yatırımcıların bilmesi lazım. Ve hangi alanlarda yatırım yapacaklar? Bunları bilmeler lazım. İstihdama bu çok ciddi anlamda bir katkı sunacak. Buna inanıyorum. Yani bunu böyle bir iki günde olmaz.
Kesinlikle.
En az dört beş gün, bir haftalık bir çalıştay yap.
Tabii tabii. Büyük bir çalıştay hatta başkanım, yani bizim oradaki derneklerimiz, eee, iş adamları derneğimiz, bunların hepsinin katılımıyla büyük bir çalıştay.
Bizim
Aslında burada ve orada da. Yani mesela iki ayaklı da olabilir ama ilkini Kars'ta. Hani başkanım da zaten söyledi, orada bir ortak bir fikirde buluştuk. Eee, bütün hepsiyle görüşüp burada büyük bir e, hemşeri buluşması e, çapında güzel bir çalışma olacaktır. O da inşallah.
Başkanım zaten çoğu kişinin kalbi burada atıyor.
Aynen.
Çünkü bak,
Yavaş yavaş, evet, yavaş yavaş buraya bir akım olacak.
Tabii.
şimdi bak,
Sadece kalbin değil, cebin de buraya atması önemli.
Evet, atacak. O kalp attı mı?
Yani bu en önemli şey o. İş paraya geldiğinde kalbi kapatıp kaçmak olmaz.
Kalben yaptı mı yap, olacak inşallah. Yok.
İş cebe geldiğinde maalesef kapatıp kaçıyoruz.
Aynen.
geçen gün mesela siz de vardınız da bu Azerbaycan Başkonsolosluğu'yla
kesin.
Evet, evet.
sohbetimizde. Herhalde ilerleyen süreçte siz bir iş adamları şey yapacaksınız.
on altı on yedi Haziran'da başkanım e, iş adamlarıyla burada Azerbaycan'da birinci ayağının ilki bizde, ikincisi Nahçıvan'da e, KOBİA'nın da katılacağı, iş adamlarının da olacağı bir ekonomik forum yapacağız. İki günlüğünü.
Forum yapacaksınız. Şimdi ben şunu söylüyorum.
He, aynen. Doğru.
Bakın <coughs> bir Çinli, bir Azerbaycanlı Kars'ın farkına varmışsa bizim hemşerilerimiz de hızlı bir şeyde varmalı yani.
Evet. Aynen öyle. Aynen.
Tamam. Yarın geç kalmış olacak. Çünkü Kars önemli bir ticaret merkezi olacak. Hatta Konsolos Bey şunu da söyledi. Kars dedi ki bir e, serbest bölge olma ihtimali çok yüksek dedi.
En önemli şey.
Ha bu olursa ciddi anlamda bir katkı sunacak şehre. Onun için yatırımcılarımız geç kalmamalı.
Dış devletler zaten şu anda yatırımını yapıyor hatta.
Tamam. Yani düşünen varsa hemen fazla düşünmeden öyle hemen <laughs> yapmalı.
Aynen öyle.
Biz yaptık başlangıcı iki kardeş. İnşallah ileride.
Kadrosundayız. Kadrosu başkanlarıyla her zaman işliyoruz. Gökhan Bey, bunları genelde konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ama tabii şeye geçiremiyoruz. Ee, tabii yavaş yavaş inşallah bu böyle
Vallahi Cantürk Alagöz'ün ödülü için bir medarık var.
şey. Evet.
Biz de Karslı iş adamlarından bunu bekliyoruz. Yani Kars'tan çok kıymetli iş adamları çıkmış. Biraz artık yüzlerinin memlekete dönmeleri zamanı geldi diye düşünüyoruz.
Kesinlikle öyle.
Onların da buraya gelip yatırım yapması, istihdamı sağlaması, işsizlik yüzünü azaltması bizim için çok önemli. Tabii ki siz burada bir yerel esnaf olarak destek çıktınız.
Demin dediği gibi başkanımızın fabrikalar bekliyoruz.
Valla başkanım e, biliyorsunuz başkanın da bilgisi var.
Fabrikalar bekliyoruz.
Marmara Kasyat'la Gebze şey Bursa Kasyat on yedi tane fabrika. Onlar mesela geri döndü ve onlar neyi başardılar? dört beş ortak bir fabrika açtılar.
Evet.
Şimdi Sunta Plymoth fabrikası, işte tel çivi, el arabası, yağ fabrikası, boru fabrikası.
Evet.
Bu yılda başkanım kaç? beş mi? yedi tanesi herhalde devreye giriyor. Diğerleri de yapılmak üzere. Aslında kasiyatlarımız orada onu başardılar. İşte bizim de başkanın aslında demek istediği o. Biz burada o buluşmaya ayarladık. Yine e, üç dört ortak, üç beş arkadaşın bir araya gelmesiyle bir sanayi tezi.
Tabii bir araya.
Biz abi onun tüm altyapısını, fizibilitesini, çalışmaların hepsini yapılacak. Şimdi bunların hepsi ayakları ayarlandıktan sonra, şimdi başkanım diyor ya lojistik merkez olduğumuzda nasıl olacağız? Şimdi bu Çin'den gelen tren, bakın Türkiye'den giriş yapıyor, Kars'tan yapıyor. Geçen de ben başkanım bahsettim de Huawei markasının Türkiye'ye girişi Kars. Ama Kars'tan okey alınıyor, gidiliyor gümrük buradan gidiyor.
Tüm dünyaya dağılım Kars'tan olur.
Tüm, ha, düşün.
Avrupa'ya, dünyaya dağılım Kars'tan olur.
Ha, şimdi yarın biz Çin'le, burası Serp Başkanım dediği gibi serbest bölge, lojistik merkezimizin devreye girmesi, kapılar bu tren yollarıyla beraber. Şimdi ne olacak? Çin'den gelen tren ham madde yani. Çin'den gelen tren derken ham madde için.
Evet.
Ham madde buraya geldiğinde o zaman biz kimle kafa tutacağız? Ankara'ya da kafa tutacağız. İstanbul'a da, Antep'e de. O zaman çok farklı bir durum söz konusu olacak.
İnşallah.
İnşallah tabi bunlar olacak.
İnşallah.
Yani e, önceden bir hayaldi ama şu anda gerçek olma yolunda.
Gerçekleşiyor. Evet. Evet inşallah.
E, inşallah dört beş yıl içinde de bu gelişmelerin sonu hepsi gelecek. Bütün hemşehrilerimizi yani diyoruz ya işte fabrika, istihdam sağlamak adına yine de aynı kasiyatlarımızın yaptığı gibi şehrimize yatırımlarını bekliyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz Bedir Bey. GaziKars her şeyin en güzeline layık.
Evet.
Aynen öyle.